Arkadaşlar merhaba, Nermin'le Tarot Işığı YouTube kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına hulis kalp ile niyet ederek açıyoruz kartlarımızı. Özellikle abonelerime. Videoya yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim ve öyle de oldu. Evet arkadaşlar, totemler önemli. E, aklınızdaki kişinin baş harfini ya da videoya denk geldiğiniz saati yazıyoruz değil mi arkadaşlar? Ayrıca yeni denk gelen arkadaşlar mutlaka abone olsunlar. Niyetleri o şekilde alıyorum. Onu da özellikle söylemiş olalım. Şimdi aklımızdaki kişinin arkadaşlar bir bakacağız önce durumu nasıl? Bakalım ne durumda o aslında, değil mi? Ee, daha sonra da sizinle ilgili tam bu saatte ne düşünüyor, ne hissediyor? Bu videoya ne zaman denk gelirseniz zamansız zamana açıyoruz kartlarımızı, biliyorsunuz arkadaşlar. Hadi bakalım aklımızdaki kişinin e, aslında gündeminde neler var, hayatında neler oluyor, ne durumda diyeceğiz. Evet, bu insan kendini sorguluyor. Bazı şeylerin e, hayata katmakla ilgili olumlu ya da olumsuz düşünceleri var. Kendinden de endişeli bir enerji aslında. E, gösterdiğim yüzüm var diyor, bir de göstermediğim farklı niteliklerim var. Bu konuyla alakalı aslında kişi bir e, kurtarılmak istiyor, bir kararsızlık içerisinde, ne yapacağımı bilmiyorum. Bazı olaylara bakış tarzım e, konusunda kendimi algılayamıyorum diyor. Yani belki iyi şeylerdir ama ben kötü görüyorum ya da kötüdür ben iyi görüyorum dediği aklınızdaki kişinin e, gündeminde durumlar var. Fakat orada bir arzusu var, birisi beni sanki kurtarsın der gibi. E, burada da e, kendi o durumdan çıkamıyor. Yalnız onu söyleyeyim, onun yerinde olmak istemezsiniz. Burada bir vizyon arayışı içerisinde ama birinin yol göstermeye ihtiyacı var gibi hissettirdi kartlar bana. Yani ben yapamıyorum ama birinin rehberliğine ihtiyacım var diyor. Aslında özellikle hangi konuyla ilgili bakın, sevgili, aşkla ilgili konuda yolunu kaybetmiş birinden bahsediyoruz. Aslında diyor ki e, ben evet e, büyük bir tutku ve bağlılık hissediyorum ve takdir ediyorum kendimi de diyor ilişkide, ama bazen de e, benim bu durumum aslında biraz saplantılı duruma e, geliyor ve fark etmeden karşı tarafı aslında incitiyorum ve kırıyorum dedi arkadaşlar. Evet, burada yani ilişkide sevgili olunduğu zaman önceleri olayın e, gidişatına göre evet güzel şeyler yaşadığını söylüyor ama daha sonra da elimde olmuyor bazı şeyler dedi. Onun için e, ilişkide e, ilişkiye zarar verdiğini kabul eden bir enerji. Dikkat ederseniz gündeminde de aslında E, böyle bir iyi bir tarafım var diyordu. Bir de olumsuz bir tarafım var. Hangisini dışarıya çıkaracağımı bilmiyorum diyordu ama bir kurtarıcıya ihtiyacı var. Birinin rehberliğine ihtiyacı var aslında. Ee, onu söyleyelim. Ve burada evet diyor ki ben anladığım kadarıyla daha bu aşk konularında, sevgililik konularında galiba ben daha öğrenciyim diyor arkadaşlar aklınızdaki kişi. Yani evet birinden yardım almak dedik, kart destekledi. Kesinlikle kişinin bir yardıma ihtiyacı var. Burada çok iyi olayı bilen bir arkadaşı olabilir arkadaşlar ya da ondan destek e, alma konusunda e, güvendiği birinden olabilir ya da profesyonel bir yardım alabilir ama e, sanki ne yapacağını gerçekten bilmeyen bir enerji bilene sormak istiyor. Bunu söyleyelim e, diyelim arkadaşlar kişinin gündeminde. Şimdi burada dedik ki evet sizinle ilgili ne düşünüyor, ne hissediyor diye soracağız değil mi? Bir odaklanalım mı lütfen aklınızdaki kişiye? Saatler önemli biliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bir dağıtalım. Ne dedik? Şu an şu dakika sizinle ilgili kafasında neler var, düşünceleri, fikir çatışması yaşıyorum dedi. Kendimle bile yaşıyorum ben bunu ve düşüncelerinde size karşı bir iletişime geçmek var arkadaşlar. Her an bir iletişim arzusu var fakat ikilemlerde. Çünkü hala mevcut durumu düzeltememiş. Evet gündeminde verdiği enerji sizsiniz. Ee, arada yaşanan fikir çatışmaları, kendimle de kavga ediyorum. Sana karşı evet bir böyle ufacık bir merhaba veya e, bir, bir konuyla alakalı e, yalandan bir yazmak olarak da alabiliriz. Biraz hileli bir yazıştan bahseder. Böyle bir durum aslında düşünüyor ama orada da ikilemlerde kalıyor çünkü henüz vizyonu değişmemiş. Bu nedenle bakın sevgiliydi değil mi? Somut bir şey dedi. Burada sevgili konularına ben net bir karar vermem lazım ki ben bu işi artık yapabiliyorum demem lazım. Sana bunu sunmam lazım dedi. Çünkü orada bir sıkıntı yaşıyor kişi. Ee, burada aynı zamanda da olaya daha elle tutulur, gözle görülür şekilde bir hareket eylemi olması gerektiğini söylüyor ama biraz zaman galiba dedi. Çünkü ben daha bu işte çok yetenekli değilim, öğrenciyim dedi e, gündeminde ve bu nedenle diyor arkadaşlar e, benim gidişlerim aslında bu işi e, yapamayışımdan kaynaklı. Yani bazı şeyleri yapamıyorum diyor. E, ilkten güzel başlıyorum enerjilerimle ama daha sonra e, yürütemiyorum dedi arkadaşlar. E, şimdi burada şu da önemli. Dikkat ettiyseniz şundan bahsediyor aslında. Muhteşem de söyledi düşüncelerinde. Çok net ben anladım. İyi dinlerseniz arkadaşlar siz de algılayacaksınız. Burada e, kişinin e, evet uyardıysanız yanlış yapıyorsun bu ilişkide böyle böyle olmaz, arada bir fikir çatışması. Daha sonra kişinin kavgası kendiyle, kendiyle de bir çatışma halinde. E, diyor ki sana karşı bir iletişime geçmek istiyorum ve ikilemlerdeyim. Çünkü hala aynı yerdeyim, hareket edemedim durumdan.
Bundan dolayı evet sevgili konuları, aşk konuları ve biz konularını somut olarak sunmam lazım ama sizin istediğiniz gibi bir enerjiye henüz sahip olmadığını söylüyor. Siz daha olmuş bir enerjisiniz, beklentileriniz yüksek veya arkadaşlar bakın belki beklentileriniz bile yüksek değil. Sevgili olup biz olmak diyorsunuz ama aklınızdaki kişi daha bu anlamda öğrenci olmamış bir enerji, onu söyleyelim. Ondan diyor bu istemeyerek de gidişlerim aslında ve evet şu an için e, size karşı e, böyle her an bir şiir yazayım, e, bir şeyler, metiyeler düzeyim diye istiyor ama daha sonra da acaba ben bunu yapabilir miyim? Bunun arkasında durabilir miyim? Yani bir şeyi vaat ederim, güzel şeyler söylerim ama orada e, diyor yine durabilir miyim? Özellikle e, bu kişi aslında kendinin bu ilişkide özellikle sizi mağdur ettiğini farkında ama bir yerden sonra da e, henüz mevcut durumda bir değişiklik olmadığı için seni mağdur ettiğimi farkındayım diyor ama bazen de arkadaşlar biraz aklınızdaki kişi onur şey olabilir, egoist bir karakter olabilir, egolu bir karakter olabilir. Bazen de kendini burada biraz mağdur hissediyor. Herkes durumuna göre alsın ama onun hayatında bolluk, bereket olduğunuzu zaten biliyor. Fakat ilişkide otoriteyi çok kabul edemiyor arkadaşlar. Yani sizin bu ilişkiye verdiğiniz emek, değer, sevgi, saygı gibi bu kişinin üzerinde biraz fazla büyük duruyor gibi aslında bunu söyleyelim düşüncelerinde ve e, evet somut adım atmak istiyor biz olmak konusuyla alakalı ama henüz o bir masal dedi, kart sizi uyardı. Çünkü e, bu kişi şu anki enerjilerinde e, bazı şeyler yapamıyorum dedi. Bakın şunu net olarak söyleyelim size. Kolektif okuma ama aklınızdaki kişi derseniz Nermin Hanım e, benimle ilgili ne düşünüyor? Evet ben e, sen hayatımda ol istiyorum diyor. Sevgili olmak istiyorum ama yapamıyorum diyor arkadaşlar. Bakın siz beklenti yüksek derken mutlaka bir yükseklik yok ama karşı tarafa göre yüksek. Onu söyleyelim. Ve diyor ki düşüncelerinde evet arkamı dönüp istemeyerek gidiyorum. Çünkü kaldığım zaman orada diyor bakın o durumda kaldığım zaman birbirimizi yiyip bitiriyoruz aslında. O nedenle kaçışları gidişleri yapamıyorum diyor senin istediğin gibi. Burası da önemliydi arkadaşlar. Evet bunu nerede söyledi arkadaşlarım? Bunu zihinde söyledi. Devam edelim. Bakalım e, hisleri ne diyecek bize? Kalpteki duygular ne diyecek? Zihin de aslında net anlattı. Evet bakın kalben de senden aldığımı sana veremiyorum diyor arkadaşlar. Sen bana sunuyorsun ama ben bunu sana sunamıyorum. Aslında altılı vakitleri bekleyin arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Bir altılı vakit gibi ama e, Yani herkese göre değişir kolektif bir okuma. Diyor ki ben bazı şeyleri düzelteceğim. Senin mağduriyetini de gidereceğim. Bakın çünkü bakın çünkü sizi gördüğü yer, siz bir anne olabilirsiniz veya baba olabilirsiniz arkadaşlar. E, kolektifte eğer değilseniz de sizin ilişkiyi sahiplenen, böyle bir e, ilişkiyi düzeltmeye çalışan, onarmaya çalışan bir enerji olduğunuzu söylüyor. Bu, bu kısım da onun için önemli aslında. E, diyor ki evet senin bana sunduğunu ben sana sunamıyorum demişti dikkat ederseniz, ama mağduriyetini gidereceğim. Şöyle bir durum var. Sizin e, ilişkiye sunduğunuz e, böyle emek kadar size sunamıyor. Bunu söyleyelim ve bugün kafada muhakeme var. Bunu net olarak söyleyelim arkadaşlar. Yapın toteminizi. Evet, hiç gelmeyecek zannettim inanın. Burada yeniden bir başlamak dedi. Arkadaşlar lütfen odaklanalım. Aklınızdaki kişinin bildiğiniz bir mahkemesi varsa, bakın medeni durumu sizden farklı olabilir. Bildiğiniz bir mahkemesi varsa veya böyle bir durum değil de aile durumu arada bir engelse gibi gibi her şeyi alabilirsiniz. E, bu e, oradaki e, muhakemeden sonra bazı şeyleri düzeltmekten ve yeniden başlamaktan bahsediyor. Nermin'in bir mahkemesi yok, medeni durumuyla ilgili de bir şey yok diyorsanız şayet. Orada da arkadaşlar kişi kafada muhakeme yapıyor. Sizin ona kattıklarınız, verdiğiniz emek, sunduğunuz durumlar aklınızdaki kişinin kafada muhakeme yapmasını sağlayacak. Bakın şu an bile kalbinde bunu sağlıyor. O zaman diyor ki evet ben yeniden başlamalıyım, sen olmalısın benim hayatımda. Burada neden şu an bakın küs, ayrı, dargın, ex partner hiç fark etmez ya da şu an kişiyle birliktesiniz ama bir şeylere başlayamıyorsunuz. Aklındaki kişi açılımına hepsi dahil arkadaşlar. Kolektif bir okuma biliyorsunuz, bireysel değil. Fakat e, burada kişi burada gidişinin, bakın ilişkiden gidişinin, kopuşunun ya da birliktelikte o konuyu kapatması olarak alabilirsiniz. İlişkinin ciddiyetini oluşturamıyordur. Konu hep kapanıyordur. E, bir şekilde gidiyordur aslında. Böyle olun lütfen. Kişi diyor ki e, eğer böyle olmasaydı e, bu durum tekrar başlamalıydı diyemezdim diyor. Burası önemli arkadaşlar. Evet, kalbini okuyoruz değil mi? Bakın dedi ki alma verme dengesini e, sağlayamıyorum çünkü ruhum senin kadar olmuş değil. Sunamıyorum, senden alıyorum ve kaçıyorum. Bakın bundan bahsediyor özellikle e, ve e, sizden bazı şeyleri aldığından da bahsediyor. Maddi olabilir arkadaşlar, daha çok manevi tarafta olabilir ama maddi de olabilir. Bu kişi diyor ki evet şu an e, bu konuyu düzeltmek için bazı e, kafamda planlarım var. E, ama bunu yapabilir miyim? O konuda çok net değilim dedi kalben. Fakat bakın yeni yeni yeniden dedi romantik e, zamanlara Sizinle başlamak istediğini söylüyor ama burada e, biraz arkadaşlar bu kişi şundan da bahsediyor. Biraz mağdur edebiyatı yapabilir size. Sanki o yönle gelecek. Senin sevgine, şefkatine ihtiyacım var gibi, özlediğim gibi ama daha çok bakın sizi gördüğü yer daha e, sorumluluğunu alabildiğiniz ilişkideki karşı tarafa verdiğiniz değer, emek. Buraya kadar da bunu lütfen anlayın. Ve diyor ki kafamdaki muhakeme demiştik, burada bir asilik yapıyorum dedi. Veya normal bir mahkemede bunu beklemekle sana karşı bir haksızlık yapıyorum olur. Böyle bir durumu yoksa da arkadaşlar kafa muhakemesinde evet asilik yaptığımı farkındayım, yanlış yaptım diyor. Ama özellikle e, yeniden seninle bir şeylere başladığım zaman bu hayat bana can kurtaran gibi olacak. Beni yine sen kurtaracaksın dedi arkadaşlar. Şimdi, şimdi şurada bir gündeminde kurtarıcı demiştik değil mi? Bir kurtarıcı bekliyor. Kimmiş arkadaşlar kurtarıcı? Sizsiniz. Bakın. Yani kişi diyor ki benim kurtulmam yine senin ellerinde. Yani bir şekilde onun size tekrar gelmesi ya da ilişki e, belli bir yere ivme kazanması, her şekilde bakın her şekilde beni kurtaran yine sensin dedi. Olaylara nasıl bakarsa baksın. Ve burada evet canını da yaktığım oluyor dedi. Biz diyememekle, kaçmakla, gitmekle, ilişkinin sorumluluğunu alamamakla evet. Ama yine de her şekilde e, benim kurtarıcım sensin diyor arkadaşlar. <laughs> Biraz bir tık narsist bir kişilik anlatıyor olabiliriz. Ee, daha çok egolu gibi tabii ama herkes alsın durumuna göre biraz ben diyen bir karakterden bahsediyoruz aslında. Bakalım arkadaşlar, kişinin gündemini anlattık, sorduk, size anlattı. Zihnini sorduk, size anlattı. Bakalım e, burada e, meleklerin bu konuyla ilgili e, söylevi ne olacak aklınızdaki kişiyle alakalı? Evet bak diyor ki alma verme dengesini sağlayamıyor bu enerji, sen ona yardım et. Yani nasıl edeceksin? Karşıdan aldığınız kadarını verin, fazla vermeyin. Arkadaşlar çok net bir açılım, alma vermeyi bozmayın. Çünkü dedik ki onun için bir şey söyledik kartları, dedi ki yardım et karşı tarafa. Fazla veriyorsun, fazla verdiğini o taraf anlamıyor ki, algılamıyor. Dolayısıyla senin verdiklerin havada askıda kalıyor. Bu durumda ona yardım et ve ondan aldığın kadarını ver. Bir kere arıyorsa bir kere arama, arayın. Hiç aramıyorsa hiç aramayın arkadaşlar. Bakın dengede kalmanız gerekiyor. Kartlar size uyarı verdi. Ona yardım et, geri çekil diyor. Bu da önemliydi değil mi? Çok güzel bir yerinde. Vallahi şu meleklere de gerçekten e, şey yapmak lazım, şükretmek lazım. Yardım et diyor ona.
O bunu yapamıyor. E, dolayısıyla sen bir veriyorsun, on veriyorsun, karşı taraf bir veriyor. Sen vermeye devam ettiğin süre içerisinde karşı tarafın üzerinde o durum olmuyor. Yani nasıl söylenir arkadaşlar? O gömlek ona büyük geliyor. Dolayısıyla kaçıyor. O nedenle kartların buradaki uyarısı sizeydi aslında. Bakın sizin için seçelim dedik. Dedik ki zamanını ve enerjini boşa ziyan etme. Kötü enerjiye sahip insanlardan uzaklaş. Unutma, zaman en kıymetli hazinedir. Şu an bu durumla ilgili kendini iyi hissetmiyorsan ve karşı tarafta seni sürekli kurtarıcı olarak görüyorsa dikkat et, ona yardım et demişti aslında. Alma vermeyi sağla, geride dur demişti. Burada da dedi ki bu enerjinizi şu an bu kişi için çok fazla tüketmeyin dedi. Uzaklaşın. Bakın uzaklaşın. E, o zaman size bir şeyler kazandıracak diyor. Şu anki enerjilerde geri durun dedi aslında arkadaşlar. Bakalım ortak enerjiniz için ne söyleyecek melekler bize? Ortak enerji için masumiyet. İnandığın insanlara kendini açmadan önce onları iyice tanıdığından emin ol. Herkes senin kadar masum olmayabilir. İkinizin ortak enerjisi. Dikkat edin, biraz önce mağduru oynayacak demiştim. Biraz evet sizi mağdur ettiğini farkında ama bazen kendini de mağdur olduğunu hissediyor demiştik. Ortak enerjide diyor ki evet iki tarafında bazı konularda masumiyet yanı var. Yani karşı tarafa da bir oranlama veriyor aslında melekler arkadaşlar. Arkadaşlar güzel bir okumaydı ama kolektif bir okuma biliyorsunuz. İlişkinizle alakalı bu kartlar beni ne kadar okudu Nermin Hanım derseniz bir bireysel danışmanlık almanızı öneriyorum biliyorsunuz. Almak isterseniz de Shorts videolarında WhatsApp iletişim numaram var arkadaşlar. Evet, ne diyelim? Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına hulusi kalp ile niyet ederek açıyoruz kartlarımızı. Özellikle abonelerime. Videoya yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan bütün güzel insanlara. Hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim ve öyle de oldu. Bütüne hayır olsun arkadaşlar.